Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size Brookhaven'daki kombine kıyafet kodları vereceğim. E, hiç bekletmeden direkt başlayalım. Arkadaşlar ilk kodumuz böyle. Bize şöyle bir tane ne, <clears throat> Azrail, Azrail kılıcı gibi bir şey veriyor bize. Neyse biz ikinci kodumuza geçelim. Ve arkadaşlar ikinci kodumuz da böyle. Bize böyle bir tane maske veriyor. E, diğer kodumuza geçelim. Arkadaşlar bu kodumuzda arkamıza böyle bir tane pelerin ver, pelerin veriyor. Arkadaşlar eğer karakterinizin saçı varsa onu çıkartmanız lazım buradan. Ve diğer kodumuza geçelim. Arkadaşlar bu kodumuz da böyle bize bir tane omuzluk veriyor böyle. Ve diğer kodumuza geçelim. Ve arkadaşlar bu kod kodda diğer omzumuza böyle bir omuzluk veriyor. Bu kod. Diğer kodumuza geçelim hemen. <clears throat> Arkadaşlar bu kodumuzda gördüğünüz bir tane kolye veriyor ama kolye iple falan gözükmüyor. Sadece şu göz gözüküyor. Bir sonraki kodumuza geçelim. Ve arkadaşlar bu kodda kafamıza böyle bir başlık gözüküyor. Gördüğünüz maskenin sadece ortasındaki bir göz vardı. O gözüküyor artık. Yani şimdi bayağı güzel gözüküyor karakterimiz. Arkadaşlar bu kanalımı yeni açtım. Bu ikinci videom. Abone olup like atarsanız sevinirim videolarıma. Evet, sonraki koda geç. Ve arkadaşlar bir kodumuz da böyle bize böyle siyah bir pantolon veriyor. Arkadaşlar bu da kıyafetimizin son şey son koduydu. Karakterimiz böyle oluyor. Eğer uyumlu görünmesini istiyorsanız renk kısmına gelip siyahı seçerseniz gördüğünüz gibi daha güzel gözüküyor. Karakterimizin son görünüşü böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi başka bir kıya <clears throat> kombine kıyafet. Arkadaşlar bu kodda üstümüze böyle bir şey veriyor, kıyafet veriyor. Alevli yanarlı. Arkadaşlar bir kodumuzda böyle bizi böyle bir başlık başlık veriyor. Karanlık bir tane alevli yanarlı döner. İşte bu kıyafetimizin her tarafı, hatta silahı bile yanarlı dönerli. Arkadaşlar bir kodumuz da böyle. Bize şöyle kırmızı ve turuncu mu öyle bir şey, öyle bir renkte <clears throat> gözler veriyor.
Arkadaşlar bir kodumuz da böyle. Bize şöyle bir omuzluk veriyor. Daha şöyle daha iyi gösterebilirim. Şöyle üstten yandan falan. İşte böyle bir şey veriyor. Arkadaşlar bu kıyafetin bir de ejderha şeklinde <clears throat> peti var. Onu beğeneceğinizi düşünüyorum. Biraz sonra sırası gelince göreceksiniz. Arkadaşlar bu kod da sağ tarafımıza veriyor baş şey omuzluğu. Şöyle. E biz devam edelim. Arkadaşlar bir kodumuzda şöyle arkamıza bir tane şey <clears throat> kılıcımsı bir şey veriyor böyle. Bence bayağı güzel gözüküyor. Ama biraz fazla uzun. Arkadaşlar söylediğim petin <clears throat> şeyi bu kodu. Arkadaşlar şimdi bir şeyler oldu. Ben de ne olduğunu an- Arkadaşlar pe söylediğim petin kodu bu. Bak petimiz şurada. Arkadaşlar. İşte burada dev gibi alevli, yanarlı, dönerli bir eşyol eşek gibi dev bir pet. Arkadaşlar bir kodumuz da böyle. Bir şöyle bir tane <clears throat> pantolon veriyor. Ve arkadaşlar bu da son kodumuz. Bize şöyle boynuzlar veriyor. Arkadaşlar yine geliyoruz buradan ve siyah rengi seçiyoruz. Ne oluyor ya? Öf. Sen bir rahat bırak. Arkadaşlar siyah karakter rengini siyah yapınca işte böyle gözüküyor. İstediğiniz renk yapabilirsiniz ama ben siyah yapmayı seçtim. Ve hadi diğer kombine kıyafetimize geçelim. Arkadaşlar geldik en zengin <clears throat> gösteren kombine kıyafetimize. İlk kodumuz bu ve bize böyle altından yapılma görünüşlü bir şey kıyafet veriyor. Arkadaşlar bu da ikinci kodumuz. Bize şöyle yine altından yapılma görünen bir şey veriyor. Pantolon. Arkadaşlar ikinci kodumuz da bu. Bize şöyle bir tane dev kılıç veriyor. <clears throat> Bunu isteyen takar, isteyen takmayabilir. Çünkü <clears throat> kıyafette tam tam tamına uyuşmuyor. Aynı renk olmadığı için. Arkadaşlar bu kod da bize şöyle kanatlar veriyor. Böyle dev kanatlar veriyor.
Arkadaşlar diğer bir kodumuz da bu. <clears throat> Ne oluyor ya? Ve yine bir hata oldu sanırım. Diğer bir kodumuz da bu. Bize böyle bir, bir altında altın gibi gözüken <clears throat> şey veriyor. Bir hmm, göğüs, göğüs kafesi veriyor. Arkadaşlar bu kodumuz da bize şöyle bir <clears throat> güzel gözüken omuzluk veriyor. Neydi? Arkadaşlar bu da başka bir kodumuz bize diğerinden biraz daha küçük bir omuzluk veriyor. Ve sonraki kod böyle bize <clears throat> şöyle güzel altın görünüşlü bir kafatası veriyor. Bence bayağı güzel gözüküyor. Ve bu kodda bize şöyle gözler veriyor. Ee, yine sarı, yani sarı bir göz veriyor. Arkadaşlar bu kodda bize şöyle bir tane başlık veriyor. Ve <clears throat> iskelet pek gözükmüyor ama şu, şu taraflar gözüküyor ve bu da gayet güzel oldu. Bu da, da bu karakterimizin son koduydu. <clears throat> Şey, size bırakıyorum. Yani nasıl göründüğüne siz karar verin. Önden böyle, arkadan böyle, üstten <laughs> böyle gözüküyor. Bence gayet güzel oldu. Ve hadi diğer kıyafetimize geçelim. Ve arkadaşlar eğer daha fazla Brookhaven kıyafet kodları isterseniz bende çok fazla var. O yüzden de gösterebilirim. Yorumlarda yazmanız, abone, like atmanız yeterli. Yani arkadaş, yani arkadaşlar <clears throat> eğer daha fazla daha fazla Brookhaven kıyafet kodu isterseniz <clears throat> bunları yapmanız yeterli. Abone olmak, like atmak ve yorumla yaz. Abi daha fazla Brookhaven kıyafet kodu at diye ve başka şeyler de atabilirsiniz. Abi mesela Among Us oynamak isterseniz daha fazla Among Us diyebilirsiniz. Yani siz istediğiniz sürece bir ben oynarım, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu kodumuza bize şöyle bir kıyafet veriyor. Bu kıyafete uyumlu olması için renge gelip beyaz rengi seçmeniz gerekiyor.
Devam edelim. Arkadaşlar bu kod da bize şöyle bir tane <clears throat> pelerin veriyor. Böyle koskocaman bir pelerin veriyor. Hatta pelerinden daha çok mont gibi bir şey benziyor. Mont gibi ya da önlük gibi bir şey benziyor ama neyse. Arkadaşlar bir kodumuzda bize böyle kanatlar veriyor. Baya güzel kanatlar. Şöyle bir arkadan da göstereyim, böyle beyaz altın kap üstünde altın kaplama olan bir kanat. Arkadaşlar bu kod da şurayı önceden vermişti. Şuraya önceden bir, sonra bir sonradan bir tamamlama yapıyor bu kodumuzda. Ve sonra ve arkadaşlar <clears throat> bu kod böyle şuramıza bir tane omuzluk veriyor. Şu şöyle daha iyi gözükür. İşte şu bize böyle bir göğüslük veriyor. Arkadaşlar bu son kodumuzda bize böyle bir tane başlık veriyor. Ve <clears throat> karakterimiz bu kadar. Böyle arkadan böyle gözüküyor, üstten böyle gözüküyor, önden de böyle gözüküyor. Siz nasıl buldunuz? Kararı size bırakıyorum. İsteyen deneyebilir, isteyen denemez. Bu kadar. <laughs> Neyse. <clears throat> Arkadaşlar bir, bir videonun da daha sonuna geldik. Daha fazla Brookhaven kıyafet kodları için, için <clears throat> like atıp abone olmanız, bir de yoruma yazmanız yeterli. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Sü.